Merhaba canlar. Biliyorsunuz problemlere normalde devam ediyoruz. Ama öğrencilerimizden gelen istek üzerine attıkları bazı sorular üzerine rutinimizi bozup o sorularla karşınıza çıkabiliyoruz. Bugünkü sorularımızda e, öğrenci Miray'dan gelen acil matematikten üç tane soru. Onları cevaplamaya çalışacağım. E, fark etmişsinizdir, sesim e, de biraz kalınlaşma var. E, birazcık <laughs> öğrencilerimle yemeğe giderken biraz yağmur yedim ve sıkıntı şu an. E, evet, yine de elimizden geldiğince sorumuzu çözmeye çalışalım. Diyor ki yukarıda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Fx'in tanımlı olduğu en geniş aralıkta, lim, bak ne diyor, tanımlı olduğu en geniş aralıkta limiti olduğu halde süreksiz olduğu noktaların apsisleri toplamını sormuş. Şimdi bir kere bakıyorum. Ben ilk önce şu eksi ikiden şüpheleniyorum. Burayı incelemek istiyorum. Çünkü neden? Bak limiti vardır. Sol limitine bak. Eksi iki. Sağ limitine bak. Eksi iki. Limiti var ki benden onu istemiş. Süreksiz olsun diyor. Ama tanımlı olmadığı noktalarda süreklilik incelemene gerek yok. Atıyorum mesela şurada, şurada eksi iki noktasında sana bir tanım verseydi, şurayı doldursaydı mesela. O zaman evet işte bu kabul ederdin. Ama şu an eksi ikiyi incelemeye gerek yok. Eksi bire bakıyorum. Eksi birde zaten limit yok. Benim isteğim ne? Limit olsun ama sürekli olmasın. Peki şuraya bakıyorum. İşte aradığım noktalardan biri bu. üçe baktım. Sol limitine bir. Sağ limitine bir. Peki sürekli mi? Hayır. Burada kop- kopma yaşanmış ve burada tanımlı olduğu için üç noktasını alabiliyorum. Benzer şekilde beş noktasına baktığımda sol ve sağ limiti var. dört. Ancak e, nedir? Sürekli mi? Hayır. Burada bir kopma yaşanmış ve tanımlı olduğu için beşi de alabiliyorum. altıda zaten hem limiti var hem sürekli. sekize baktığımda sekizde benzer şekilde sol ve sağ limiti var ve birbirine eşit. Ancak nedir? Sürekli değildir. sekiz noktasında farklı bir değer almış. O zaman üç, beş ve sekiz diyorum. Toplamları da nedir? on altıdır diyorum ve diğer soruma geçiyorum hemen. Evet, diğer sorumuzda fx bir fonksiyon ve f iki eşittir üç olarak verilmiş. Fx fonksiyonun x eşittir iki noktasında limiti var. Fakat bu noktada süreksizdir demiş. Sana bir de şöyle bir gx tanımla, tanımlamış olduğuna göre diyor limit x ikiye giderken gof x limitinin alamayacağı, alamayacağı reel sayı değeri.
Şimdi iki ile bir yola çıkalım bakalım. Ee, şimdi iki noktasında limiti var fakat bu noktada süreksiz olduğuna göre. Ha, o zaman ben e, ne diyebilirim? İki noktasında limiti varsa eğer limit x ikiye sağdan giderken fx, limit x ikiye soldan giderken fx'e eşit. Değil mi? Limiti var. Fakat diyor süreksiz. Demek ki bu değerler eğer sürekli olsaydı f ikiye eşit olacaktı. Ama süreksiz olduğuna göre burası f ikiden farklı olmalı. Yani üç olamaz. Ben zaten alamayacağı değerler üzerinden yürüyeceğim. Onları soruyor. Şimdi bunlar üç olamaz. Yani o halde ben alamayacağı değerleri bulurken G üçe bakmam lazım. Limit x üçe giderken G x'e bakacağım. Limit x üçe giderken G x'te nedir burada? Hemen baktığımızda dört. O halde bu limitin alamayacağı değer nedir? dörttür diyoruz ve diğer sorumla devam ediyorum. Evet, demiş ki yukarıda f fonksiyonunun grafiği verilmiş yanda. F eksi g fonksiyonu x eşittir iki noktasında sürekli. Şimdi senin elindeki grafik ne? F'nin grafiği ve sana bilgi olarak ne verilmiş? F eksi g'nin x iki noktasında sürekli olduğu verilmiş. G'nin grafiği hangisi olabilir? Ben şu verilen bilgiden bir yola çıkayım. F eksi g iki noktasında sürekli ise o zaman şunu diyebilir misin? Limit x ikiye sağdan giderken e, sürekli olduğuna göre sağdan giderken f eksi g, soldan giderken f eksi g ve f eksi g iki birbirine eşit. O zaman e, şunu yazıyorum. Sağdan giderken fx eksi gx eşittir. Soldan giderken fx, bunların limitleri olduğundan dolayı e, dağıtabiliyorum. Eksi soldan giderken gx ve bu da nedir? Sürekli olduğuna göre f iki eksi g ikiye de eşit olmalı diyorum. Şimdi bakalım bu elimdeki bilgileri bir yerleştireyim bakalım. X ikiye sağdan giderken fx'i biliyorum. Kaç? beş. beş eksi limit x ikiye sağdan giderken gx diyorum. x ikiye soldan giderken bakalım neymiş? Eksi bir.
Ee, eksi limit limit x ikiye soldan giderken gx diyorum. Evet, bu da eşit olmalı f iki. f iki nedir? bir eksi g iki diyorum. Bu, bu şekilde bir denklemimi kurdum. Şu ikisine baktığım zaman hemen şunu attım. Limit x ikiye sağdan giderken gx eksi soldan giderken gx ne olacaktır? beş artı birden altı olacak. Peki şimdi şıklara bakalım. Şu şartı sağlayan şıklar hangileri? X ikiye sağdan giderken gx nedir A şıkkında? dört. Soldan giderken eksi iki, dört eksi eksi ikiden altı sağlar. iki eksi eksi dörtten sağlar, altı eder. iki eksi eksi üçten beş eder, sağlamaz, eledim. dört eksi eksi ikiden e, nedir? Sağlar, altı da olur. E, şuraya bakıyorum. iki eksi eksi ikiden dörttür. Sağlamaz, eledim. Şu an elimde üç şıkkım kaldı. Peki bunlar arasından bir de neyi sağlanması lazım? Bunların sonucu da sonucu da ne olması lazım? bir eksi eksi g ikiye eşit olması lazım. Şimdi hemen bir tanesine bakayım. A şıkkını inceliyorum. Ee, beş eksi ikiye sağdan giderken kaçtı? dörttü. Eşit mi acaba bir eksi g ikiye? bir eksi g iki de nedir? G iki birdir. Şurası bir oldu, burası sıfır oldu. Demek ki A şıkkı değil. Şimdi şuna bakıyorum. beş eksi ikiye sağdan giderken limiti nedir? iki. beş eksi iki oldu. Ee, şimdi bu da acaba bir eksi g ikiye eşit mi? bir eksi eksi iki oluyor. Evet, burada sağlandı. üç eşittir üç. Bir de şu eşitliğe bakalım. Burası da üç çıkıyor mu? Eksi bir eksi ikiye soldan gidelim bir de. ikiye soldan gittiğimde eksi dört artı dört oldu. Burası da üç. Bu üç eşitliği de sağladığına göre cevabım nedir diyorum? Bursa'dır diyorum. Evet, bugünkü sorularımız bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, başarılar. Bay bay.